Selamün aleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Osman Bey'in elindeki ceset Bala Hatun'un mu? Bala Hatun karakteri Kuruluş Osman dizisinden eleniyor mu? Osman Bey Begüm Hatun'dan nasıl intikam alacak? Bugünkü videomuz bu konular üzerine olacak. Yani ilginç ve bilgiyi öğrenmek için videoyu sonuna kadar izlemelisiniz. Ve eğer hala kanalımıza abone değilseniz videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun. Öncelikle bu sezonun en iyi bölümü olan yüz sekseninci bölümden bahsedelim. Bölümün son anları çok acı olduğu için reytingi de artan bir bölüm. Begüm Hatun'un Bala Hatun'u dışarıdan bir kulübeye atıp ateşe verdiğini ve Osman Bey'in oraya ulaştığında Osman Bey'in Bala Hatun'un cesedini kucağında taşıdığını ve aşkının sonunun intikamını almaktan bahsettiğini gördük. Ve Orhan Bey ve Alaeddin Bey de oradadır. Askerler tarafından tutulmaktadır ve onlara ana ve ana diye seslenmektedirler. Şimdi soru şu ki Osman Bey'in elindeki yanmış beden gerçekten Bala Hatun'un mu yoksa başkasının mı? Tarihten bahsedecek olursak o zaman tarihe göre Kuruluş Osman altı sezonda bize gösterilen döneme göre Bala Hatun'un şehadet vakti henüz gelmemiştir. Bu nedenle Bala Hatun karakteri Kuruluş dizisinden henüz elenmemiştir. Ve Osman Bey'in elindeki bedenin kime ait olduğundan bahsedecek olursak o zaman tabii ki bu beden Bala Hatun'un değil başkasının olacaktır. Çünkü bölümün sonunda gördük ki Begüm Hatun oradan aşirete giderken iki hizmetçisini orada bırakıyor ki Bala Hatun'un yakıldığından emin olun. Ve belki de içlerinden biri merhametlidir ve yaşlı kadını kurtarmaya çalışır ve diğer hizmetçiyle kavga eder ve onu öldürür ve yaşlı kadının yüzüklerini ona takar ve onu başka bir yere götürür. Çünkü Bala Hatun tarihi bir karakterdir ve izleyiciler tarafından sevilmektedir. Bu nedenle Mehmet Buzdağ bu riski almayacaktır. Çünkü Bala Hatun rolü Kuruluş Osman sezonundan çıkarılırsa Kuruluş Osman sezonunun reytingleri de düşecektir. Çünkü Bala Hatun büyük bir karakterdir ve onun yüzünden Kuruluş Osman sezonunun ihtişamı ona aittir. Ve yüz seksen birinci bölümün fragmanından bahsedecek olursak, fragmanda Bala Hatun'un cesedinin cenazeye getirildiği ve cenazesi için, yani onu gömmek için düzenlemeler yapıldığı gösterildi. Ancak orada Osman Bey Bala Hatun'un defnedilmesinden önce Bala Hatun'un intikamının alınacağını söylüyor. Bu nedenle elbette Begüm Hatun önümüzdeki bölümde iyi değil. Çünkü Begüm Hatun sadece Osman Bey'e değil tüm Kayı boyuna zarar verdi. Ve belki de Begüm Hatun gelecek bölümde elenecek yani. Gelecek bölüm kesinlikle çok ilginç olacak. Sizce Bala Hatun elenecek mi?
Yoksa hikaye başka bir yöne mi çekilecek? Değerli görüşlerinizi yorum kutusuna yazmayı unutmayın. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Üzere Allah'a emanet olun.